B noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Burada A'ya iki A verilmiş. K orta nokta, orta noktadan bir artı yedi bölü iki dört, on artı sekiz bölü iki dokuz, dörde dokuz. Görüldüğü üzere ikiden dörde iki artmış. iki A'da dört artar. dört eklersek M sekiz olur. on dörtten dokuza dört azalmış. iki A'da sekiz azalır. sekiz azaltırsak bir olur. sekiz artı bir dokuz. Doğru cevap D seçeneği.
A, A eksi iki virgül A artı dört noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Analitik düzlemin ikinci bölgesindeki noktaların absisleri negatif, ordinatları pozitiftir arkadaşlar. Bu durumda bize verilen A noktasının absisi yani A eksi iki negatif olmalıdır. A artı dört ise ordinat pozitif olmalıdır. Birinci eşitsizlikten A küçüktür iki, ikinci eşitsizlikten A büyüktür eksi dört elde edilir. Bu durumda A değerleri eksi dört ile iki aralığında olmalıdır. Bu aralıktaki A tam sayıları eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir sayılarıdır. Bu durumda bu sayıların toplamı eksi beş olduğu için cevabımız A seçeneğidir. A eksi beş virgül iki ve B üç virgül on noktalarına eşit uzaklıkta ve y ekseni üzerinde bulunan C noktasının ordinatı kaçtır diye sorulmuş. Y ekseni üzerindeki C noktasının absisi sıfırdır arkadaşlar. Ordinatı K olsun. C noktası hem A hem de B'ye eşit uzaklıkta verilmiş. Bu durumda A C uzunluğu B C uzunluğuna eşittir. A C uzunluğu eksi beş ile sıfırın farkı eksi beş karesi yirmi beş yapar. Artı iki ile K'nın farkı K eksi iki. Bunun da karesini alıyoruz. Bu ifadenin karekökü A C uzunluğunu verir. Diğer yandan B C uzunluğu üç ile sıfırın farkı üç karesi dokuz artı on ile K'nın farkı K eksi on karesini alıyorum. Bunun da karekökü B C uzunluğunu verir. Her iki tarafın karesini aldığımızda kökler gider. Buradan yirmi beş artı K eksi ikinin karesi K kare eksi dört K artı dört olur. Diğer tarafta da dokuz artı K eksi onun karesi K kare eksi yirmi K artı yüz olur. Her iki taraftan K'nın karesi götürülür. yirmi beş dört daha yirmi dokuz eksi dört K Eşittir yüz artı dokuz yüz dokuz eksi yirmi K. Eksi yirmi K'yı bu tarafa aldığımızda on altı K. yirmi dokuzu bu tarafa aldığımızda seksen olur. Buradan K beş bulunur. O halde sorumuzun cevabı B seçeneğidir. İlk koordinat sisteminde verilenlere göre alan A O B kaç birim karedir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar B noktasının koordinatları on iki virgül altı ise B'den Y eksenine dikme indiğimizde bu uzunluk on iki. Buradaki uzunluk da altı birimdir. O halde biz bu noktaya H noktası dersek H O altı birimse A H uzunluğunu N dersek A O N artı altı, dolayısıyla A B uzunluğu da N artı altı olacaktır. A H B dik üçgeninde Pisagor bağıntısını yazdığımızda N artı altının karesi eşittir N'nin karesi artı on ikinin karesi olur. Buradan N kare artı on iki N artı otuz altı eşittir N kare artı yüz kırk dört olur. N kareler sadeleştikten sonra on iki N artı otuz altı eşittir yüz kırk dört elde edilir. Tüm terimler on ikiye bölünürse N artı üç eşittir on ikiden N eşittir dokuz bulunur. Burası dokuz, burası on beş. Yani dokuz, on iki, on beş üçgeniymiş. O halde A O B üçgeninin alanı taban dokuz, altı daha on beş, yükseklik on iki, on beş ile on ikinin çarpımının yarısı doksan birim karedir. O halde cevabımız B seçeneğidir. Şekilde A iki virgül yedi, B beş virgül sıfır, A B diktir B C'ye ve A B eşittir B C'ye olduğuna göre C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar A noktası iki virgül yedi ise şu uzunluk iki birim, şurası yedi birimdir. B noktasının apsisi beş olduğu için O B beş birim. Dolayısıyla şu noktaya H noktası dersek H B üç birimdir. Buradaki A H B dik üçgeni ile bu noktaya da K noktası dersek buradaki B K C dik üçgeni eş dik üçgenlerdir. Çünkü hipotenüsleri eşit, aynı zamanda açıları da eşittir. Burası alfa, burası beta iken burası alfa, burası beta olacaktır. Buradaki beta'nın karşısı yedi birimse buradaki beta'nın karşısı B K uzunluğu da yedi birimdir. Alfanın karşısı üç birimse C K uzunluğu da yine üç birim olur. O halde beş, yedi daha buranın apsisi on iki olduğu için C noktasının koordinatları on ikiye üç bulunur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneğidir.
Buna göre ikinci metoda göre ikiye pi bölü iki olan nokta birinci metoda göre aşağıdakilerden hangisidir? Şu şekilde çizelim. Pi bölü altı otuz derece. Şu şekilde otuz derece. iki birim. Koordinatlarını bulalım. bire kök üç, kök üçe bir. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre karenin bir köşesinin koordinatları toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kenarların orta noktaları şu şekilde uzattığımızda buranın orta noktası olur. Şu şekilde uzattığımızda orta nokta. Uzatalım. Şu şekilde orta nokta.
Buranın orta noktası. Bu noktaya baktığımızda koordinatları görüldüğü üzere burası bir bölü iki. Şu şekilde saydığımızda burası altı, apsisi altı buçuk, bir, iki, üç, bir bölü iki, üç buçuk. Topladığımızda on. Doğru cevap E seçeneği. Buna göre O merkezli beş birim yarıçaplı bir çember çizildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? beş birim yarıçaplı görüldüğü üzere beş. Burası iç bölgede kalır. Burası üç, dört, beş üzerinde beş birim, beş birim. üç, dört, beşten üzerinde beş birim olur. İç bölgede kalır, dış bölgede kalır. Burada görüldüğü üzere çemberin iç bölgesinde kalan G, C, üzerinde A, F, E, dış bölgede D, B olur. Doğru cevap C seçeneği.
Yukarıdaki birim karelere ayrılmış zemine bir koordinat sistemi yerleştirildiğinde A noktasının ordinatı ile B noktasının apsisi üç oluyor. Buna göre C noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir diye sorulmuş. B noktasının apsisi üç ise arkadaşlar C noktası B'ye göre bir birim sağda olduğu için apsisi dört olmalıdır. A noktasının ordinatı üç olduğu için C noktası A noktasına göre bir birim aşağıda. Dolayısıyla ordinatı bir daha az olacak. Yani iki olacak. Bu durumda orijinin bulunduğu konum arkadaşlar bir, iki, üç, dört, bir, iki yani şu noktadır. Bu nokta orijindir. Bu durum, buna göre C noktasının koordinatları ancak dört virgül iki olabilir. Bu durumda C noktasının orijine uzaklığı burası iki birim, burası dört birim olduğundan Pisagor teoremi ile O C iki kök beş birim bulunur. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Bu iki karenin kesiştikleri bölge üçgen olduğuna göre ağırlık merkezinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şu şekilde koordinatları çizelim. X ekseni, Y ekseni, burası orijin olsun. A noktası sıfıra bir, ikiye üç, B noktası dörde bir, C noktası sıfıra eksi üç, D noktası dörde eksi üç, E, ikiye eksi bir, F noktası. Şu şekilde birleştirdiğimizde A B C, A F C B bir kare, şu şekilde birleştirdiğimizde A D E C bir kare. Üçgenin ağırlık merkezi soruluyor. Ağırlık merkezinin koordinatlarını bulalım. Görüldüğü üzere apsisi iki, burası G noktası. ikiye bu uzunluk iki birim. üçe böldüğümüzde iki bölü üç, birden çıkaralım bir bölü üç. Burası bir bölü üç olur. Burası tamamı iki bölü üç. Buranın ordinatı bir bölü üç. Doğru cevap B seçeneği.